Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gamers T V'nin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Minecraft serimizin dördüncü bölümüydü galiba. <laughs> Tam hatırlamıyorum. Dördüncü bölüm olması lazım. E, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm aynen ya, maden yapalım. Tamam, bu bölüm maden yapacağız. Beşinci bölümde de size bir sürprizim olacak gençler. E, üç, önceki bölüm ne yaptık onu da söyleyeyim. Gezdik, tozduk. Bir tane de elmas bulduk tabii ki. Ee, yemeklerimiz pişmiş, onları alalım. Ha, bir de tarla yaptık gençler önceki bölüm. Onu da unutmadan söyleyeyim. Evet, tarlamız çok güzel. Ben çok seviyorum tarlayı ya. Çok güzel oldu. Bu bölüm azıcık daha maden yapsak fena olmaz abi. Gece görüş nedenini yeniden söylüyorum gençler. Yansıma <laughs> yapıyor bu. Bunu çok kere söylediğim için özür diliyorum. Ee, bu arada arkadan böyle makine sesleri gelirse çok özür dilerim. Yani engelleyemedim. Yani yapacak bir şey yok. Biz videomuza konsantre olalım. Ee, bu bölüm madene gireceğiz. Şimdi abi demir toplamamız lazım. <laughs> Hatırlıyorsanız demire hiç ihtiyacımız yok demiştim ama demire ihtiyacımız var. Çünkü benim size sürprizim var. Demir toplamamız lazım gençler. Yani sürprizim demirden, yani bunu söylememem gerekiyordu biliyorum ama ben şurada bir şey açıklıyorum zombi. Ee, ben demirden yapacağım sürprizi gençler. Ee, daha iyi olunca, böyle daha güçlendiğimizde onu level attırabiliriz gençler. Yani bazılarınız beğenir, bazılarınız beğenmeyebilir ama ben bunu yapmam lazım zaten. Bunu beşinci bölümde yapacağım. Hadi ya, of. Kanki gelme. Ya hayır hayır. Ya vurmasan olmuyor mu orada, vurmasan olmuyor mu ya? Vallahi çok kötü yerde vurdu. Olsun, <laughs> sorun yok. Maden yanımızda sonuçta. Abi demir bayağı toplamam lazım ya. Ne yapacağız biz? Ya gençler iki üç demirle bitecek olay değil çünkü yani. Bayağı demir lazım. iki üç demir toplayayım da bitsin iş değil yani. Zor. Korona gel buraya. Heh. Koronayı öldürdük. <laughs> Altın falan var. Biz hiç altın toplamadık. Bu arada hiç intikam almaya şeyli değilim ben. Boş ver beni. Tamam.
Demirleri toplayalım. Aslında demire hiç ihtiyacımız yok demiştim ama yani normalde de ihtiyacımız yok. Ben sadece sürpriz yapıyorum. Bir tane. Bu arada gençler bu seride yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Aa, burayı hatırladınız mı? Şurada elmas bulmuştuk. Tabii yol yok. Yol bitti. Abi bir dakika. Şurada elmas görmüştük biz ya. Önceki bölümde. Ona gidebilir miyiz acaba? Ama gitmemiz için ta yukarı çıkmamız lazım. Tamam çıkalım, sorun yok. Çık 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 çık. Oo, çok hızlı çıkıyoruz. Evet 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 evet. Tamam, burası iyi. Bir şeye gidelim. Bu bizim oyuk, bu bizim ne oyuyor <laughs> ya yarık. Neredeydi abi o? Bizim ev nerede? Yönümü şey yapmam lazım. Heh. Tamam. Abi o elması nerede gördük biz? Buraları hep şey yapmışım. Gece görüşten biraz şey yaptım gençler. Yani biraz etraf falan şaşsın. Burada gördük diye hatırlıyorum. Heh, şurada abi. Ee, Enderman var. Sorun çıkarmaz bize. <gasps> Ucu ucuna kurtulduk. Ben sana bakmıyorum kanka. Ben sana bakmıyorum. Sen bana gelirsin gelirsin. Hadi hadi. Sen mi ben mi? Hadi. Hadi vurursun bana, vurursun. Hadi bak üstümde blok var. Hadi hadi hadi. Hadi. Gençler bir dakika hemen. Evet gençler geri döndüm. Ee, şey benim bir işim çıktı da. <laughs> Neden evdeyim diye soracak olursanız e, e, Enderman beni öldürmüş, benim işim çıktı. Ben gitmiştim oyunun başında. E, o yüzden evde başlıyoruz ve maden işi zaten çok zahmetli bir iş gençler. Onu ki iyi ki bulaşmamışız, yani bulaştık ama ya bu bölüm değil gençler. Bu bölüm başka şeyler yapalım. Mesela bu gördüğünüz evi büyütelim. Yani ne bileyim. Madene bulaştığımızda aslında yarım aslında yarım bırakmamam lazım. Ama çok zahmetli bir iş gençler. Yani iki üç demirle bitmiyor bu iş. Yeniden söylüyorum, iki üç demirle bitecek bir iş değil bu. O yüzden biz evi şimdi ne yapalım? Abi yer altına doğru büyütelim evi. O yüzden şuradan bir merdiven yapacağım. Ama bir dakika. Onun için aletlerimizi yapalım. Elmastan tabii ki. Birazcık şunlardan. Gençler tekrardan söylüyorum. Arkadan a, e, alet sesleri gelirse çok özür diliyorum. Onları <laughs> önleyemiyorum.
Ee, şimdi bir tane de balta yapalım ya. İşimize yarıyor. Bir tane kılıç yapınca da zaten malzemelerimiz komple bitiyor. Demir kürek yapamıyoruz. Bir tane demir alalım. Bütün demirleri aldık yanlışlıkla. Olsun, sıkıntı yok. Ee, bir tane de demir kürek. Bunları koyalım. Ee, kova, kovayla işimiz yok. Tahtaları koyalım. Kürek yanımızda kalsın. Ee, kılıcı koyalım. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam. Evi aşağı doğru büyütelim ya. Bu evin zaten büyüme zamanı geldi. Bayağı küçük geliyordu gözüme. Abi bu kadar indimiz yeter ya. Aynen. Tamam. Kaptıralım böyle. Ne kadar büyüteceğiz peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şey büyüklüğünde büyütelim abi evimizi. Tamam, buraya meşale. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tam şuraya bir tane meşale koyalım. Yani yeraltı şeyimiz biraz büyük olacak. iki. Ama meşale kırdım. iki, üç, dört, beş. Abi dur. <laughs> Yanlış saydım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu da şurada olacak. Evet. O zaman bizim merdiven yerimiz burada olması lazım. Evet, tamam. Çok iyi. Oh, sonunda bir evimiz büyükleşti ya, değil mi? Evi büyütmek isteyenler, büyütmemi isteyenler varsa içleri rahatlamıştır şu an. Harbi benim içimde rahatladı abi. İlk defa serilerimizde büyük bir ev yaptım. Yok ya, bizim önceki ilk Minecraft serimizde de var gençler. Bir tane büyük ev yapmıştık sanki ya, aynen. <laughs> Öyle hatırlıyorum ben. Bayağı oldu o seriye devam etmeye. Zaten o seriye daha devam edemeyiz. Kayıtlar gitti abi. Ya aslında o seride daha çok şey yapabiliriz abi ama. Olsun. Yeni seri başlattık. Bu seriyi uzun tutalım. Buraları iyi bir ışıklandıracağım ya.
Ortaya aslında çok güzel bir şey geldi abi aklıma. Ondan yapsak güzel olur. Bir dakika. Şu taşları bir kıralım, hepinize göstereceğim. Abi bu ne kadar zahmetli bir işmiş ya. <laughs> Tamam. Şimdi yapacağım şey abi. Im, dur bir dakika. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam aynı. Abi hemen şuraları taştan yapalım ya. Taşlarımız nerede? Taşlarımız burada. Ya. Tamam. Şöyle. Ha, tamam. Abi buraları bu ışıklandıralım. Bence yani güzel gözüküyor. Ne bileyim ben böyle bir şey yapayım <laughs> istedim yani. Yani ne bileyim güzel. Tamam. Ee, şimdi merdiven yapalım. Tahta lazım tabi. Birazcık şey, stick. Merdivenler nerede yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Abi. Ya. Gençler. Ya abi bir dakika. Ayarları <laughs> değiştireceğim. Benim ayarlar şey olmuş gene. Merdiven şu, aynen stick'ten yapılıyordu ya. Oduna gerek yoktu. Şöyle bir tane daha yaparsak ve yapamıyoruz tabii ki. Abi, şöyle birazcık stick yapalım. Evde de bulunsun zaten. Bulunsun dedik ama gene de az yaptık. Olsun. Sorun yok. Tamam, bu kadar merdiven bize yetecektir. Şuraları kıralım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle ve şöyle. Bir tane daha arttı. Artması olmuyordu zaten. Bunu nereye koyabiliriz? Sandıkta kalsın. Non, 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 non. Şimdi abi. Ee, ne yapabiliriz başka? Bilmiyorum, aşağıya neler yapabiliriz abi? Aslında aşağıya bir sandık odası ideal. O zaman istek. Ya ben tahta alacağım. Heh. Tamam. Şimdi bunları bir sandığa çevir-, çe-, çevirelim. Kaç tane? sekiz tane yapacağız galiba. sekiz tane oluyor aynen. Şöyle. sekiz tane sandık. Umarım yeter.
Şöyle, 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 şöyle. Tamam, şimdilik dört tane e, büyük sandığımız var. Yani yeter ya. E, on dört tane demir. Yani şu an o demirler bana yetmez. Bana daha da fazla demir lazım. O bölümün daha kalanında da yapacak bir şey yok. Tarlayı toplayıp bölümü bitirelim o zaman. Uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Hmm, ha. Tamam. üç tane altınımız olmuş. Güzel. Tamam. Uyuyalım. Evet. Ee, gençler ben bu madeni e, video videodan video dışında yapayım. Çok zahmetli bir iş çünkü. Yani benim bunu videoda yapmam yaklaşık yarım saat bulur. Demir çünkü bayağı demir toplayacağım. En fazla bir üç stek demir lazım bize. Belki üç stek yetmez ya. Aynen, bize üç stek de yetmez. <laughs> Ne yapacağımı söylemiyorum çünkü bir sürpriz. O zaman tarlayı toplayalım. <laughs> Bölümü bitirelim. Olmamışları da topladım ya. Tamam, ekelim. Bu tarlayı da e, beşinci bölümde yaparız, yani gelecek bölümde. Tamam, çok güzel. Abi küre koymayacağım. Heh, küreyi alalım. Şunlardan bir ekmek yapalım. Bir de gelecek bölüm şey de yapabiliriz gençler. Çiftlik. Yani bu kadar şeyimiz var. Niye bir çiftliğimiz olmasın? Şöyle paylaştıralım şunları. Oh tamam, on dört tane de ekmeğimiz var abi. Mis. Oh çok güzel. Sen ne satıyorsun? Ee, neymiş? Kabarcık mercan balığı, balçık topu, parıltı taşı. Abi, parıltı taşlarından alabiliriz ya. E, aşağıya meşale koyduk ya gençler. Onları işte e, parıltı taşlarını değiştirebilirim. E, reltotu, mantar, padzol. Ya padzol pek bir işime yaramaz yani. İyi o zaman gençler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.